Merhaba sevgili HızlıŞarj ailesi, ben Hüseyin Kızıloğlu. Şimdi size çok net bir şey söyleyeceğim. Eğer bir elektrikli otomobil 2000 kilometre menzil sunarsa bu sadece otomobil dünyasını değil, enerji sektörünü, şehir planlamasını, hatta insanın yaşam tarzını bile değiştirecek bir devrim olur. Ve bu devrim Tesla'dan gelirse bütün oyun yeniden yazılır. Ama durun, asıl bomba şu, bu menzil artışı bir efsane değil, bir teori değil, hayal değil. Bu videoda size dünyadaki tüm teknik kaynakları tarayarak patentlerden üniversite araştırmalarına kadar tüm verilerle 2000 kilometre menzilli Tesla bataryasının gerçekliğini, olasılığını ve ne zaman hayatımıza gireceğini anlatacağım. Ancak öyle yüzeysel değil. Her terimi sade sade açıklayarak, her teknolojik hamleyi analiz ederek, öngörülerle zenginleştirerek her bölümde sizi bir sonraki bölüme mecbur bırakacak şekilde ilerleyeceğim. Bu videonun sonunda Tesla'nın ne yapmak istediğini ve kiminle savaştığını çok daha net anlayacaksınız. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa hemen şimdi HızlıŞarj kanalına abone olun, beğen butonuna basın, bildirim zilini açın ki bu tarz içerikleri ilk siz duyun. Ben Hüseyin Kızıloğlu olarak bu bilgileri size bir dergi gibi değil, bir mühendis gibi ama herkesin anlayacağı şekilde sunmaya çalışacağım. Gelin şimdi ilk olarak Tesla'nın enerji matematiğini değiştirdiği 4680 pil hücresine bakalım dostlar. Tesla'nın geliştirdiği 4680 tipi silindirik hücre batarya mühendisliğinde geometrik bir devrimdir. Bu hücre 46 mm çapında ve 80 mm uzunluğundadır. Ama bu sayılar sadece fiziksel bir büyüklüğü değil, aynı zamanda enerji verimliliğinde katlanan bir çarpanı temsil eder. Peki neden 4680? Matematik burada başlıyor. Bir hücrenin enerji kapasitesi içinde bulunan aktif malzeme hacmiyle doğrudan ilişkilidir. 4680 hücreleri 2170'e göre yaklaşık 5 kat daha fazla hacim sunar. Bu da sadece daha fazla enerji değil, aynı zamanda daha az bağlantı noktası, daha düşük iç direnç ve daha az ısıl kayıp anlamına gelir. Hücre büyüdükçe iyonların kat etmesi gereken mesafe artsa da Tesla'nın sekmesiz yani tabless tasarımı bu etkiyi ortadan kaldırarak elektrik akışını yüzeye eşit dağıtır. Böylece şarj süresi kısalır ve enerji transferi hızlanır. Normalde her pil hücresinin anot ve katot bağlantıları üst ve alt uçlara lehimlenir. Ancak bu bağlantı noktaları dar boğaz etkisi yaratır. Tesla, tabless yani Türkçe karşılığıyla sekmesiz tasarım ile bu sorunu çözerek elektrotu spiral şeklinde kenarlardan tamamen iletken bağlantılarla kaplar. Bu elektriğin yüzeyden her noktaya aynı anda akmasını sağlar.
Tıpkı bir şehirde tek bir otoyol yerine onlarca paralel sokaktan trafik akışı olması gibi düşünün. Isı azalır, iç direnç düşer, ömür artar. 4680 hücrelerinin çapı arttıkça ısı dağılımı da daha homojen hale gelir. Geleneksel hücrelerde ortadaki bölgede ısı birikmesi olurken bu yeni yapıda merkez ile çevre arasında maksimum ısı farkı sadece 3 ile 5 santigrat düzeyindedir. Bu sayede batarya hücresi daha stabil çalışır, termal kaçak riski düşer. Termal kaçak bataryanın aşırı ısınarak kontrolsüz tepkimeye girmesidir. Bu durum yangın ya da patlamaya neden olabilir. Tesla bu hücreleri sadece bir enerji deposu olarak değil, aynı zamanda şasiye entegre bir taşıyıcı yapı olarak da kullanıyor. Yani artık batarya aracın zeminine yapıştırılan bir yük değil, doğrudan şasinin parçası. Bu sayede gövde rijitliği %14 artıyor. Dostlar, rijitlik bir cismin bükülmeye veya esnemeye karşı direncidir. Şasi ne kadar rijit olursa yol tutuş o kadar güvenli olur. Bu teknoloji sayesinde araç ağırlığı yaklaşık %10, %12 azalıyor. Tüm bu detaylar birleştiğinde 4680 hücresi sadece bir pil değil, bir mühendislik manifestosu haline geliyor. Şimdi görünüşte küçük ama etkisi devasa olan bir teknolojiye geliyoruz. Kuru elektrot. Bu teknoloji batarya üretiminde hem çevreyi koruyan hem de enerji yoğunluğunu arttıran mucizevi bir adım. Önce klasik yöntemi anlatalım. Geleneksel bataryalarda anot ve katot, yani negatif ve pozitif yüzeyler aktif malzeme ve bağlayıcı kimyasallar karıştırılarak bir solvent içinde çözülür. Bu karışım metal folyo üzerine sürülür. Ardından fırınlanarak solvent buharlaştırılır ve yüzeyde ince bir katman bırakılır. Solvent nedir? Solvent bir maddeyi çözmek için kullanılan sıvıdır. Tiner gibi düşünebilirsiniz. Batarya üretiminde zehirli ve yanıcı solventler kullanılır. Bu yöntem hem çevreye zararlıdır hem de üretim sürecinde çok fazla enerji harcar. Ayrıca üretim hızı da düşüktür çünkü her katman kurutulmak zorundadır. Peki Tesla'nın kuru elektrot çözümü nedir? Tesla, Maxwell Technologies'i satın aldıktan sonra solventi tamamen ortadan kaldırdı. Yeni yöntemde aktif malzeme doğrudan elektrot üzerine toz halinde sıkıştırılıyor. Yani ortada buharlaşacak, kurutulacak bir sıvı yok. Peki bu ne sağlıyor?
%30 daha hızlı üretim, %16 daha düşük enerji tüketimi, daha çevreci, daha az atıklı bir üretim hattı. Daha ince ama daha yoğun kaplama sayesinde enerji başına gram verimi artıyor. Kuru elektrot yöntemiyle kaplanan tabakalar daha düzgün ve homojendir. Bu da elektrik yüklerinin yüzey boyunca daha az dirençle hareket etmesini sağlar. Yani her mikron daha verimli kullanılır. Bu teknoloji sadece Tesla'nın değil, tüm sektörün karbon ayak izini düşürmek için kritik bir adımdır. Şimdi bataryaların en kritik bileşenlerinden birine odaklanıyoruz. Anot. Ve burada karşımıza çıkan devrimsel malzeme silikon. Anot nedir? Anot bataryada lityum iyonlarının şarj sırasında gidip yerleştiği kısımdır. Yani adeta lityumlar burada otopark yapar. Araba şarj olurken bu iyonlar anot yüzeyine dizilir. Araç kullanıldığında da ayrılıp çalışmaya başlarlar. Bugünkü bataryalarda anot genellikle grafit yani karbon bazlı bir malzemedir. Ancak grafitin lityum tutma kapasitesi sınırlıdır. İşte burada silikon devreye giriyor. Peki dostlar, silikon neden devrim? Silikon grafitten yaklaşık 10 kat daha fazla lityum barındırabilir. Bu da aynı hacimde çok daha fazla enerji anlamına gelir. Ancak bu avantajla birlikte büyük bir sorun geliyor. Hacim genleşmesi. Hacim genleşmesi silikonun şarj sırasında yaklaşık %300 oranında şişmesidir. Düşünün ki bir balon gibi şişiyor, sonra geri iniyor. Bu hareket tekrarlandıkça malzeme çatlar, dökülür, bataryanın ömrü kısalır. Peki Tesla bu sorunu nasıl çözüyor? Silikon parçacıklarını nano boyutta kullanıyor. Yani milimetrenin milyonda biri kadar küçük. Her parçacığın üzerine karbon bazlı esnek bir kaplama yapılıyor. Böylece genleşme gerçekleşse bile parçalar birbirine zarar vermiyor. Bu yöntem sayesinde silikon hem daha uzun ömürlü oluyor hem de bataryanın içindeki enerji yoğunluğu ciddi şekilde artıyor. Silikon anot kullanıldığında aynı boyuttaki bir batarya hücresine daha fazla lityum sığar. Bu da doğrudan menzilin artması anlamına gelir. Tesla'nın 4680 hücrelerinde bu teknoloji kullanılarak %20, %30 oranında ekstra enerji sağlanabiliyor. Örneğin normalde 700 kilometre menzil sağlayan bir araç silikon anotla yaklaşık 900 kilometre menzile çıkabilir. Üstelik batarya hacmini büyütmeden. Bu teknoloji sayesinde Tesla daha küçük bataryalarla daha uzun mesafeler kat edebilen araçlar üretme hedefine bir adım daha yaklaşıyor. Silikon anotlar batarya dünyasında devrim yaratmış olsa da Tesla'nın asıl büyük hedefi bir sonraki seviyeye geçmek.
Lityum metal anot. Yani anot tarafında ne grafit ne silikon. Doğrudan saf lityum metali kullanmak. Peki bu ne demek? Lityum iyon bataryalarda lityum iyonları şarj sırasında anoda, yani negatif kutba yerleşir. Bu anot genellikle grafit ya da silikon kaplı karbon tabakalardan oluşur. Ancak bu malzemelerin bir sınırı vardır. Lityumu tutabilme kapasitesi bellidir. Lityum metal teknolojisinde bu ara malzemeler kaldırılıyor. Anot doğrudan saf lityum metal haline geliyor. Yani lityum kendisini doğrudan metalik yüzeye yerleştiriyor. Bu sayede daha fazla enerji çok daha küçük bir hacme sığıyor. Lityum metal burada element halindeki saf lityumu ifade eder. Batarya içinde iletken yüzey olarak görev alır ve enerji yoğunluğunu en üst seviyeye çıkarır. Saf lityum kullanımı teorik olarak grafite göre 10 kat daha fazla enerji taşıyabilir. Pratikte bu fark %100 civarında yansır. Ama bu bile bir aracın menzilini ikiye katlamak anlamına gelir. Örneğin aynı boyutta bir bataryadan biri 700 kilometre menzil sunarken lityum metal ile bu rakam 1400-1500 kilometreye çıkabilir. Ama bu teknolojinin önünde dev bir engel var. Dendrit oluşumu. Dendrit, lityum iyonlarının anotta iğne gibi uzamasıyla oluşan kristal yapılardır. Şarj deşarj döngülerinde bu iğnemsi yapılar batarya zarlarını delip kısa devreye, hatta yangına yol açabilir. Dendritler mikroskobik yüzeyde bataryanın içini diken diken delerek sistemin bozulmasına sebep olan yapılardır. Peki Tesla bu sorun için ne yapıyor? Katı hal elektrolit sistemlerini kullanarak dendrit oluşumunu fiziksel olarak engellemeye çalışıyor. Yüzey mühendisliğiyle anot yüzeyini nano ölçekte pürüzsüzleştirerek dendritin tutunmasını zorlaştırıyor. Akıllı batarya yönetim yazılımı ile şarj akımını sürekli analiz ederek güvenli sınırlar içinde kalıyor. Peki katı hal elektrolit nedir arkadaşlar? Normal bataryalarda iyonlar sıvı bir ortamda hareket ederken katı hal sistemlerde bu iletkenlik katı maddelerle sağlanır. Bu da hem güvenlik hem stabilite anlamında büyük avantaj sunar. Şimdi gerçek test sonuçlarına bakalım. Dalhousie Üniversitesi'nden Profesör Jeff Dunn liderliğinde yapılan çalışmalarda laboratuvar ortamında saf lityum metal anot kullanılan hücrelerin 1000'den fazla şarj döngüsüne dayandığı kanıtlandı. Bu da günlük kullanımda neredeyse 50 yıla denk geliyor. Peki neden 1000 döngüye 50 yıl diyorum dostlar? Burada mantık şu.
Eğer bir elektrikli araç tek şarjla 1500-2000 kilometre menzil sunuyorsa 1000 döngü 1,5 milyon kilometre ila 2 milyon kilometre sürüş ömrü demektir. Bu da günlük ortalama 100 kilometre ile yılda 36 bin kilometre, 10 yılda 360 bin kilometre, 50 yılda 1.8 milyon kilometre yapar. Yani dostlar, ortalama bir sürücü bu bataryayı yılda sadece 8 ya da 10 defa şarj eder. Çok yol yapan bir sürücü de bataryayı en fazla 15 defa şarj eder. Yani burada döngü sayısı az ama her döngüde gidilen mesafe çok fazla. Yani bu teknoloji sadece teorik olarak değil, artık laboratuvar sonuçlarıyla desteklenmiş durumda. Tesla bu teknolojiyle sadece menzil yarışını değil, araçların ağırlığını, üretim maliyetlerini de azaltarak tüm sistemi optimize edebilir. Şimdiye kadar her bir teknolojiyi tek tek ele aldık. Peki bu teknolojiler bir araya geldiğinde neler değişiyor? 2000 kilometre menzil gerçekten mümkün mü? Yoksa bu hala pazarlama fantezisi mi? Gelin hepsini üst üste koyalım ve teknik bir tablo çıkaralım. Birinci adım. Tesla'nın 2170 hücreli bataryaları gerçek dünyada ortalama 550 kilometre menzil sunar. 4680 hücreye geçişle %30 civarında enerji yoğunluğu artışı sağlanır. 550 kilometre artı %30, 715 kilometre menzil yapar. İkinci adım, tabless yani sekmesiz yapı ve kuru elektrot entegrasyonu sayesinde %10, %15 ekstra enerji yoğunluğu elde edilir. 715 artı %15, 822 kilometre menzil yapar. Üçüncü adım, grafit yerine silikon anot kullanıldığında enerji yoğunluğu %20, %30 artar. Bu da kuru elektrot sonrası menzili 986 kilometre ila 1070 kilometre civarına çıkarır. Dostlar, şuna açıklık getirmek istiyorum. Silikon anot, lityum metal anotla birlikte kullanılmaz. Bu iki teknoloji birbirini dışlar. Bu yüzden şimdi yapacağım hesaplar tekrar ikinci adıma göre hesaplanacak. Yani kuru elektrot sonrası 822 kilometre menzile göre. Dördüncü adıma bakalım. Silikon yerine doğrudan lityum metal anot tercih edildiğinde grafit anota göre %100'e varan bir enerji yoğunluğu artışı sağlanır. Bu da kuru elektrot sonrası 820 kilometre olan menzil değerini 1600-1700 kilometre seviyesine taşır. Batarya boyutu küçüldüğü için boyutu arttırarak 2000 kilometre menzile çok rahat bir şekilde ulaşılabilir. Peki bunların hepsi uygulanabilir mi?
Normalde bu tarz kazanımlar birbirine çarpılarak değil, üst üste bindirilerek değerlendirilir. Çünkü bazı kazanımlar aynı fiziksel sınıra dokunur. Ancak Tesla bu sınırlamaları üretim mühendisliğiyle aşabilecek altyapıya sahip. Yani bu teknolojilerin hepsini aynı hücrede birleştirmek mümkün değilmiş gibi görünse de Tesla gibi hem kimya, hem mekanik hem de yazılım altyapısı güçlü firmalar için bu adımların her biri uygulanabilir. Ve işin en önemli noktası şu: bu menzil artışı batarya boyutunu büyütmeden, hatta bazı durumlarda küçülterek sağlanabilir. Bu teknolojilerin toplam getirisi yalnızca menzil artışı değil. Araç ağırlığı %10, %15 azalır. Batarya paketlerinin hacmi küçülür, şasi rijitliği artar, soğutma sistemleri daha az çalışır, uzun vadede batarya değişim maliyetleri düşer ve şarj döngüleri uzadığı için araçlar daha uzun süre problemsiz çalışır. Tesla bu kombinasyonu yalnızca performans için değil, tüm sistem optimizasyonu için kullanıyor. Bu da onu klasik otomotiv üreticilerinden ayırıyor. Çünkü onlar motoru değiştirirken Tesla tüm matematiği değiştiriyor. Tesla bu yarışta yalnız değil. Çinli devler ve Japon mühendislik gelenekleri sahaya girmiş durumda. Ancak herkesin stratejisi farklı. BYD LFP tabanlı Blade batarya ile güvenliği öne çıkarıyor ama menzil konusunda sınırlı. Ancak geçtiğimiz günlerde 5 dakikada 442 kilometre menzil sağlayan 1000 volt mimariye sahip bataryasını tanıttı. CATL de ultra hızlı şarj üzerinde çalışıyor. Toyota CATL bataryalarda sessiz ama derin ilerliyor. Ancak tüm bu firmalar belirli bir teknolojiye odaklanırken Tesla hepsini birleştiren bir sistem vizyonu kuruyor. Bu fark kısa vadede avantaj değil, uzun vadede yeni bir endüstri standardı yaratma hamlesidir. Tesla sadece otomobil üretmiyor, enerji depolama ve üretim altyapısı da inşa ediyor. Solar Roof, Powerwall ve araçlar bir ekosistem oluşturuyor. 2000 kilometre menzil ise bu yapbozun mobil ayağını tamamlıyor. Yani bu batarya devrimi sadece araba değil, aynı zamanda evinizin elektrik faturası, şebeke bağımlılığınız ve gelecekteki yaşam tarzınızı da etkiliyor. Peki dostlar, ne zaman gelecek bu teknolojiler? 2025-2026 arasında 1000 kilometreyi aşan özel modeller piyasaya çıkabilir. Roadster 2 ve Cybertruck bu teknolojilerin ilk vitrinleri olacak. 2027 sonrası lityum metal hücrelerin hacimli üretimi başlarsa 2000 kilometre hedefi gerçeğe dönüşebilir. Bu videoda gördük ki 2000 kilometre menzil artık bir rüya değil. Teknoloji hazır, strateji net, zamanlama ise çok yakın.
Tesla sadece otomobilleri değil, enerji ekonomisini yeniden yazıyor. Ben Hüseyin Kızıloğlu. Eğer bu içerik size değer kattıysa HızlıŞarj kanalımıza abone olun, yorum yazmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizce bu teknoloji geldiğinde içten yanmalı araçlar tamamen tarih olur mu? Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda yine geleceğin kalbine yolculuk yapacağız. Hoşça kalın, bilimle kalın, hızlı şarjda kalın.